Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'deki selam. Samsung J7 2016 desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce birkaç tane taktik vermem gerekiyor. Telefonun şarjı %50'nin üzerinde olması gerekiyor. Açıkken format atılmıyor. Telefonu kapatmamız gerekiyor. Evet, telefonu kapatırken bir sorun daha var. Desen kilidi istiyor. O durumda ne yapmanız gerekiyor? Evet, hemen söylüyorum. Yeniden başlat yapmanız gerekiyor. Evet, şu an telefon kapanıyor. Kapanır kapanmaz hemen power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutarak aynı anda 8-9 saniye bekletiyorsunuz. Böyle bir ekran gelmesi gerekiyor. Evet, sistem güncellemesi yükleniyor. Evet, şu anda bir sorunla daha karşı karşıya geldik. Komut yok sorunu. Evet, onu da power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz ve bırakıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi hemen format ekranı gelecek. Evet, gördüğünüz gibi format ekranı geldi. Evet, birinci seçenekte Reboot System Now, yeniden başlat demek istedikleri. Yeniden başlat yaptığımız zaman hiçbir şey kırılmıyor, hiçbir şey silinmiyor. Eğer telefonunuz donduysa Reboot System Now'a basıyorsunuz. Hiçbir şey silinmeden telefonunuz açılır. Ama telefonda desen kilidi, pin ya da şifre varsa ses kısma tuşuyla aşağıya getirerek Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Zaten oraya geldiği zaman kırmızı yazılar geliyor. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şurada iki tane seçeneğimiz çıkıyor. No ya da yes. Yes'e basıyoruz. Ses kısma tuşuyla aşağıya getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Son aşaması Reboot System Now yapıyoruz. Yeniden başlat dediğimiz zaman telefonun deseni kırıyor. Evet, gördüğünüz gibi Samsung J7 2016 modelin desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.